Hepinize selam. Bugün de Mete hesabındayız ve bunun da yakında da ismini de değiştireyim. Başka bir isim yapayım. Anca e, Mete hesabındayız diyorum. E, sonra e, bakarız ona ilerleyen videolarda. Şimdi aklımda uygun bir isim yok. Şurada bizim e, yeni bir karakterimiz var. Bo. Onu alacağız. Sonra da ve bu kutuların hepsini de açacağız. Şöyle bayağı bir kutu biriktirmiş Kerem. Ee, başka bir hesabı geçmeyeceğim. Bu videoluk bu kadar kutuda yeter de artar. Ondan e, şimdi iki bir maç yapalım. Sonra da kutu açmaya da geçelim. Hayır gel. Alacağım onu. Alamadım ya. Canı azdı. Keşke ulti atsaydım. Ulti harcamayayım dedim. Keşke atsaydım. Aa, aa buraya gelmiş. Altılık tehlikeli. Ultiyi başa attım ya. Öleceğim herhalde. Tam da emin değilim ama evet öldüm. Tamam, sıkıntı yok. Tamam. İlk golü attık gibi. Evet attık ve güzel de attı. Tamam, şimdi ikinci goldeyiz. Bu maç kısa sürdü ya. Bir tane daha mı girsem ki? Aa, atamadık. Tamam. Olsun, dediğim gibi yeniden de bu maç kısa sürdü. Son bir maç daha oynayayım, sonra da hemen de geçelim kutu açmaya. Şöyle son bir savaşa da bir girdim. Aldım onu. Bul gelme. Ya ultiyi çok yanlış attım ya. Öldüm, tamam.
Attılar mı? Evet, tamam. Onlar önde. Bu sefer ultiyi yanlış atmadım. Güzel attım ve gol de attık gibi. Atamadık ya. Vay anasını. Şu Jacky de az bir hızlı olsaydı iyiydi. Ve öldüm. Hadi at da ultiyi. Geç atıyor. Niyeyse. Evet, yenildik. Adamlar iyi oynadı. Ee, şöyle e, search filan da hiçbir şey de yapmadı. Tamam olsun. Şimdi kutu açmaya da geçelim. İlkten neler çıkmadığını da bir göstereyim. Şöyle da bir tane süper enderimiz de var. Sonra destansılar da var bayağı. İnşallah e, bu videoda en az iki tane karakter gelir. Zaten bir tanesi boya, ondan şöyle başlayalım. Bastım, tamam. on taş, taş önemli. Bir tane daha bastım. yetmiş yazdı ya, gelmez. Hadi karakter ver. Vermedi. Bundan ver. altmış beş çıkmadı. Büyük kutu. elli iki gelmedi. Hadi. Yapma ama ya, karakter ver. Bir de ben şunu bir değiştireceğim. Başkasını bir alayım. Surge'ü bir aldım. Şöyle bir değiştirelim az. Hadi büyük kutu. altmış altı çıkmadı. Mega'dayız. Aç hadi. Ya oha artık ya. Karakter verdi. Büyük kutu. kırk altı vermedi. Lütfen ya, hadi da. Karakter ver. elli dört olmadı. Ya da süper ender de var ya. Yapma ya. altmış dokuz yok. Son kutular çıkmadı. Son kez bir daha da ben şu karakteri de bir değiştireceğim. Bir olsun. Hadi lütfen ya. Süper ender de var, ver. kırk sekizde de vermedi. Aa, yirmi yedi yazdı. Hadi çok iyi. Karakter ver. Evet. Sonunda ya. Oh be. Son kutudan da istediğimizde oldu. İyi bari verdi. Şimdi şuradan da boyu da alalım ve bu, bu videoda da iki yeni karakterimiz de olsun. Şöyle altında aldım, elli atım ve şöyle boyu da bastım. Dönsün.
Çok iyi. Şöyle. Oh be, son kutudan da verdi. Çok iyi oldu ya. Şöyle bir tanesi bu. Bir tanesi de Carl. Ve az bir güçlendirmeler de bir yapalım. En sona geldim. Şöyle Surge bir bastım. Jackie'yi de basalım. Her şeyi basacağım. Şunu da bir bastım ve aksesuarları da açıldı. Şöyle şunu da bastım. Rosa'yı. Aynı markada dört level yaptık ve Holu da bastım. Evet, bitti. Şöyle zaten e, göstermiyor ve başka bir şey de yoktu. Bu videoda güzeldi ve ilerleyen videolarda da biz de bu hesaptan da Brawl Pass'la alacağız. Yani şimdi e, çok az kalmış. yirmi ikiye geldi mi de bu Brawl Pass alacağız. Onun da videosunu da çekeriz. Şöyle azıcık daha bir oynayınca da Albay Ruffs'u da alacağız. Onu da güzel bir şekilde kasarız da. Bu videoda bence çok iyiydi. İki tane yeni karakter de geldi. Videoyu inşallah beğenmişsinizdir. Başka bir videoda görüşürüz.